Arkadaşlar bugün sindirim kanalına ait olan mide anatomisini anlatacağım size. Sindirim kanalı organlarına bakacak olursak ağzımıza lokmayı aldığımızda izlediği yola göre biz sindirim kanalı organlarını sıralayabiliriz. Cavitas oris, ağız, pharynx, yutak, özefagus, yemek borusu, gaster, mide, intestinum tenue, ince bağırsaklar, intestinum crassum, kalın bağırsaklar ve anüs. Mide sindirim kanalının en geniş bölümüdür. Özefagus ile intestinum tenue'nun ilk bölümü duodenum arasında yer alır. Ortalama kapasitesi 30 milim, buluğ çağında 1000 milim, yetişkinde ise 1500 milime kadar çıkmaktadır. Karın boşluğunun üst kısmında orta hattın solunda yer alır. Diyafragmanın hemen altındadır. Sağ tarafında karaciğer, sol tarafında dalak bulunur. Arkada sol tarafı olduğu için sol böbrek ve böbrek üstü beziyle, pankreasla, yine diyafragmayla, kıkırdak 7. ve 9. kıkırdak kaburgalarla komşuluğu vardır. Ön tarafta da karın ön duvarıyla komşuluğu vardır. Mide ile özefagusun birleştiği yere ostium cardiacum, mide ile duodenumun birleştiği yere ise ostium pyloricum diyoruz. Midenin ön duvarına paries anterior, arka duvarına paries posterior, üst tarafındaki kenarına curvatura gastrica minor, alt tarafındaki kenarına, büyük kenarına ise curvatura gastrica major diyoruz. Özofagusla birleştiği yerdeki çentiğe incisura cardiaca, duodenumla birleştiği yerdeki çentiğe ise incisura angularis diyoruz. Midenin kısımlarını ayırdığımızda incisura angularis ve incisura cardiaca belirleyici noktalar. Biz incisura cardiaca ve incisura angularis'ten birer çizgi çektiğimizde üst tarafta kalan yer fundus gastricus, ortada corpus gastricus, altta ise antrum pyloricum dediğimiz bölgesi bulunuyor midenin. Fundus gastricus, corpus gastricus ve antrum pyloricum. Corpus gastricus midenin en genişleyebilen bölümüdür. Antrum pyloricum'daki duodenumla birleşen kanala canalis pyloricus diyoruz. Mide mukozası bazen stres, psikomatik faktörler, aspirin, prostaglandin sentezini inhibe eden ve gastrik iritasyona neden olan maddeler sebebiyle epitel ve koruyucu mukus tabakasını bozabilir. Bu mukus tabakası bozulduğunda arkadaşlar midede ülser dediğimiz yaralar oluşabilir.